Uzaklaşıyorum, eliyorum hayatımdan. Eskiye göre daha acımasız. Eskiden daha kıyamazdım, daha hayatımda tutardım. Gerek yok ya bu kadar seni üzen bir şeye. Yani çok çabuk kestirip atabiliyorum artık. Yani zarifçe oradan uzaklaşıyorum gerçekten.
Yaşanmışlıklar mı daha fazla acı verir, yaşanmamışlıklar mı?
Yaşanmamışlıklar. Birini kaybedersin, onunla konuşamadıklarına üzülürsün. Onunla yaşayamadıklarına üzülürsün. Yaşayamadığın da şey daha çok üzer seni bence. Birini kaybettikten sonra geriye baktığında onunla yaşadığın şeyleri düşünüp üzülmüyorsun da onunla yaşayamadığın şeylere çok üzülüyorsun.
Boğazında düğümlenen.
Herkesin fazla yanları oluyor, hataları olabiliyor. Ben mesela hatayı affederim. Çok geniştir yüreğim yani. Ama yanlışı affetmem.
Ne ki fark?
Hata bilmeden istemeden yapılan bir şeydir. Ama yanlış bilerek planlıdır. Affedilmez.